Merhaba, I Q Plus Dikkat Dağınıklığı Çözüm Sistemi'nin yirmi birinci dersindeyiz. Bu derste bizden istenen, çalışma kağıdımızın ön yüzünde bulunan birinci seviye çalışma ve arka yüzünde bulunan gri alan, hafıza daireleri ve zihinden işlemler çalışmasının tamamlanması. Ön yüzdeki egzersizimize geldiğimizde yan yana getirilmiş üç renkten oluşan kare kümelerini işaretleyerek saymak.
Mavi, kırmızı, yeşil ve pembe, turuncu, sarı kümelerini bularak saymalıyım. bir, iki, üç,
Arka yüze geldiğimizde ikinci ve altıncı derste de çalıştığımız gibi farklı renklere sahip her bir yıldız farklı rakamları temsil etmekte. Bizden istenen bu rakamlardan yıldızların renklerine uygun dört basamaklı sayıları seslendirmemiz.
sekiz bin altı yüz yetmiş bir, dokuz bin altı yüz seksen bir, bin yedi yüz altmış dört.
Sıradaki hafıza daireleri ve zihinden işlemler bölümünü tamamladıktan sonra yirmi birinci dersimiz sona ermiş olacaktır. otuz birinci derse geldiğimizde ise kağıdımızın ön yüzünde bulunan birinci seviye çalışmaya ikinci seviyeyi de ilave ederek kağıdımızın ön ve arka yüzünün tamamını yaparak otuz birinci dersi tamamlarız.